Seçeyim ben.
Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bakın şöyle zeytin bahçemize doğru gidiyorken görmüştüm bunları. Hatta şurada toplayan bayanlar da vardı. Ben de dönüşte dedim ki kalırsa şu çalıların arasında toplarım diye. Bolca var. Çalı aralarında seçtim, topladım. İstesen daha toplarsın ama ben yeter bu kadar dedim. Şöyle iki poşete topladım. Çok güzeller. Artık serayımı sökmüşler diyebiliriz bunlar. Huzisi ben yeşillerini de aldım. Bunları tepsiye bıraktığım zaman kendilerinde yavaş yavaş kızarırlar. Bakın aralara. Şöyle. Bakın orada hem kırmızısı var, yeşilleri var. Yani toplasan daha var ama bu kadar yeterli. Nasibimizdeymiş diyelim. Yoldan geçerken biz de kısmetimizi bulmuş olduk. Hatta buraya da bolca dökmüşler, bozmuşlar. Böyle. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda inşallah. Hayırlı akşamlar dilerim sizlere.